Yeni bir videodan hepinize merhabalar. Bugünkü konuğumuz Fakir'in Expert jant temizleyici. Bu yedi yüz elli mililitrelik şoktan aldım. yirmi lira gibi bir fiyatı vardı. Ee, bunu normalde Fakir'in hiçbir ürünü güzel olmadı. Yani bugüne kadar kullandığım. Jant temizleyicisini sanırsam ilk defa kullanacağım. Ve etkilerine bakacağız. İlk defa da Corolla ile vlog çekiyoruz. Şu diğer Corolla ile çekmiştik. Ama bu farklı. Şimdi jantımız gördüğünüz gibi bayağı bir elle bile çıkmayacak kirler var. Şöyle elime de bulaştı. Şimdi öncelikle bunu fırçasız şekilde deneyeceğiz. Yani fırçasız bir şekilde jantı püskürteceğiz. Ondan sonra yıkayacağız, durulayacağız ve etkisine bakacağız. Gerçekten hani üzerinde yazdığı gibi etkili oluyor mu? Peki üzerinde ne yazıyor? Şimdi üzerinde sıkıp bir dakika bekledikten sonra durulamamızı söylüyor. Yani herhangi bir fırça falan tavsiye etmiyor. Yalnız şöyle bir şey söylüyor. Önceden bir kere durulayın diyor. Biz durulamadan öncelikle bir deneyeceğiz. Durulamadan kirleri hani ne kadar arındırıyor. Davlumbazda mesela biraz çamurlar oluştu. Onlar da etkili mi? Çelik jantlar üzerinde e, bayağı bir övülmüş ürün içerisinde yine. Fakir'in ürününü bu şekilde deneyeceğiz. İsterseniz zaman kaybetmeden başlayalım. Ayrıca seramikli aracım. Bunu da köpükleyeceğiz, yıkayacağız. Bunları da videoya dahil edeceğim videonun biraz uzaması için. Çünkü şunu denememiz sadece bir dakika sürer. Biraz videoya yayacağım. Fakat aşağıya bırakıyorum açıklama kısmında hangi dakikalarda neler yaptığımı. Oradan zamanı olmayanlar hemen videoyu özet geçebilirler. Ama yine de ben izlemenizi tavsiye ederim. İsterseniz hemen başlayalım. Hemen başladık. Şöyle ürünü bir çalkalıyorum. Dediğim gibi bu jantta hiç ıslatma bile yapmadan deneyeceğim. Zaten kirlerin kalınlığını gördünüz. Sıktığım anda gerçekten de bir çözücülük var gözle görülen. Acaba fakirin tek beğendiğimiz ürünü mü olacak? Normalde gerçekten çok cacık oluyor ürünleri. Pek işe yaramıyor. Bir dakika beklememizi söylüyor. Ama bu bir dakikaya dayanmaz gibi. O yüzden şöyle bir tane daha sıkalım. Biraz daha sıvılaşsın. Zaten fırça vurmaya gerek kalmayacak gibi. Bayağı bir çözdü kirleri. Ürünün içeriği bayağı bol. Öyle hemen bitecek bir şey değil. yedi yüz elli mililitre ciddi bir litre gerçekten de. Saçmaladım biraz, ciddi bir litre. Şimdi jant şu andan gerçekten temiz oldu. Şöyle son bir kez daha sıktığımda artık jantta hiçbir şey kalmayacak gibi. Artık yıkayalım.
Hani şöyle söyleyeyim size, yedi yüz elli mililitreye yirmi liraya bir jant temizleyici şu an zaten bulamazsınız. Hem fiyatına göre hem de genel seviyede gerçekten bu ürünü beğendim. Yani jant şu an tertemiz oldu. Hani ilk baş sürttüğümü hatırlıyorsunuz. Bir de şimdi sürteyim. Arkalarından gelen bir kir var. Arkaya sürtmeyelim. Şöyle yüzeye sürtelim. Yani hiçbir şey yok diyebilirim. Hani jantın arkaları hala tabii kirli. Jantın arkalarını sıkamadığımız için. Şurada birazcık kalmış. O da elimi sürtünce gitti. Gerçekten sonuç güzel. Herhalde fırçayla denememize gerek kalmadı. Davlumbazlarda nasıl onu kuruyunca göreceğiz. Şimdi kirli jantla kıyaslamasına bakalım. Kirli jant ve davlumbazı görüyorsunuz. Cidden kirli. Şimdi buraya da bunu uygulayalım. Mesela şuraya sıktığımdaki tepkisine bakın. Direkt kiri alıp götürüyor. Çok etkili ve boğazımı tahriş etmedi. Normalde bu tarz jant temizleyiciler böyle bir öksüttürüyor. Ama bunda o olmadı. Şöyle sıktığımda kirlerin üzerine kirler önce bir köpürüyor. Ciddi derecede bakın. Çok mükemmel bir görüntü ortaya çıkıyor. Kirler önce köpürüyor, sonra dağılıyor. Mükemmel. Fakirin bir ürününü beğeneceğim hiç aklıma gelmezdi. Dediğim gibi bu kadar etkili olup da boğazımı tahriş etmeyen ilk ürün olabilir. Bu jant da tamam. Yani şöyle söyleyeyim, sıktıktan hemen sonra zaten jant temiz görünmeye başlıyor. İçine çok su koyduk. Çok su koyunca hava yapamadı daha. Yine de tabii şu an etkin bir şekilde sabunu atıyor. Şampuanını atıyor yani.
Az koyduğunuzda daha iyi oluyor. Önce bir durulamadan önce bir köpüklüyorum. Sonrasında duruluyorum ve tekrar köpükleyip eldivenimle köpüğü yedirdikten sonra tekrar durulayıp kuruluyorum. Normalde hiç eldiven vurmuyordum ama tavsiye etmediler onu. Normalde direkt köpük vuruyordum. Güzelce kirler zaten akıyordu. Sonra güzelce duruluyordum ve kuruluyordum. Yani seramiğin etkisi çok güzel. Kirleri tutmuyor. Yani direkt ilk yıkamada aktığını hissediyorsunuz. Ama işte seramiğin de daha uzun ömürlü olmasını istiyorsanız biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii hiç benzinliklerde falan yıkayamıyorsunuz seramikle. Çünkü oranın kostikli şampuanları seramiği zamanla yok ediyor. Normal süresinden çok daha erken seramiğiniz tükeniyor. O yüzden gerçekten titiz bir bakım istiyor seramiğiniz varsa. Ben de ona göre seramiğin ömrünün uzaması için dikkatli kullanıyorum. Mesela şurada bir tane kirimiz yapışmış. Normalde gerçekten çok zor yapışması. Şöyle vurduğum anda gidiyor mesela. Durulamada o akıp gidiyor. Hiçbir şey tutunamıyor yani üstünde. Bu arada videoyu yarın yayınlayacağım büyük ihtimalle. Bu akşam çektiğim şu anki videonun editine otururum. Yarın da sizler için hazırlarım. Abone olmayı unutmayalım. Destekleriniz önemli. Ve video ile ilgili görüşlerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani arka plana koyduğum müzikten tutun da diğer hoşunuza giden gitmeyen ne varsa belirtebilirsiniz. Bu videoların gelişmesi için ve hani sizlerin ürünleri daha iyi tanıyabilmeniz için mesela haftaya hızlı cila karşılaştırması çekeceğiz. Sezon açıldı. İki ürünümüz tamam. Sonax'ı bekliyoruz. Sonax da geldikten sonra sizler için iki uygun fiyatlı hızlı cila, bir de kaliteli, pahalı bir hızlı cilayı test etmiş olacağız. Bunlar için de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Haftaya diye tahmin ediyorum. O arada bir uzun yol video vlog çekeceğim motorla. Belki onu önce atarım. Hızlı cilayı sonra atarım. Tam bilemiyorum. Ama iki hafta içerisinde o da yayında olacak. Gördüğünüz gibi çok keyifli oluyor böyle köpüklemek. Şimdi seramikte ben şunu keşfettim. Hani suyla suyu temizliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Kurulaması çok kolay oluyor. Hani mesela tavanda bu şekilde zaten kürleşme oluyor. Daha sonra suyu şu şekilde geçirdiğinizde gördüğünüz gibi geçirdiğim kısımda yani bir iki damla kalıyor bu şekilde ve kurularken çok kolay oluyor. Çok güzel bir olay.
Evet, gördüğünüz gibi. Şöyle tavanda tekrardan göstereyim sizlere. Şimdi bu şekilde bir dalga geçirdiğimizde tavanda tomurcuklanmadan daha çok birkaç tane su damlası kalıyor. Ve kurularken çok kolaylaşıyor. Ya bu camlardan tutun da kapılara kadar her yerde geçerli. Birkaç su damlası kalıyor. Bu da kurulamada oldukça etkili. Mesela bagaj kapağı ile tavanın farkını net bir şekilde görebilirsiniz. Şimdi bagaj kapağına da tekrardan aynı işlemi yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, sonuç olarak böyle hem GoPro'mun şarjı azalıyor hem de kurulama işlemini akşam olur net bir şekilde göremezsiniz diye. Yani son halini şöyle yakından sizlere göstereyim. Ben memnun kaldım. Hatta bizim şokta bir tane daha kalmıştı, gidip alabilirim. Çünkü şu an jant temizleyiciler çok pahalı. Hani yirmi liraya bulamayız, en azından ondan eminim. Arabamız da tertemiz oldu. Şimdi de iyice kapatıp yarın yağmur var. Yağmurun geçmesini, havaların tekrardan kurumasını bekleyeceğiz. Abone olursanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.